Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Tekrar bir G T A San Andreas videosu ile sizlerleyim. Bu videoda yine kayaların üstündeki resimlerden birini size göstereceğim. Ee, bu resim böyle melek mi yaratık mı artık nasıl yorumlarsanız ona benziyor. Ve işte gördüğünüz gibi şurada fotoğrafını da çektim. Gördüğünüz gibi gerçekten böyle yaratık mı melek mi, kimliği belirsiz bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Ee, belki anlayamayan vardır ama genellikle olmuyor. İşte benim hayalet veya işte melek dememin sebebi ayakları yok, böyle devam ediyor. Şekil şöyle yani. Dikkatli bakarsanız görürsünüz. İşte, e, bu ım, resmi şu noktada görebilirsiniz. E, aslında şu kaya mı bilmiyorum ama işte benim olduğum yerden görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.